Buğra.
Amına koyayım, tekte bildi lan.
Fevzi.
Yok.
Tolga abi.
Yok.
Burak.
Yok.
Burak.
Yok.
Tolga abi.
Yok.
Fevzi.
Yok.
Burak.
Yok.
Tolga abi.
Yok.
Fevzi.
Yok.
Burak.
Yok.
Fevzi abi.
Yok. Fevzi abi. Oğlum hiç bilemiyorum.
O Burak. Tolga abi.
Yok.
Tolga abi.
Ay nefes alamadım.
Buğra.
Yok.
Burak. Ver, şeyi ver.
Tolga abi.
Fevzi.
Yok.
Fevzi. Alican.
Tolga abi.
Yok.
Kafanı şöyle de.
Tolga abi.
Yok.
Tolga abi.
Yok.
Tolga abi.
Taktiği öğrendiniz mi?
Burak.
Yok.
Buğra.
Yok.
Fevzi.
Yok.
Yine Fevzi.
Yok.
Fevzi.
Yok. Abi ben sen ne yaptım hep ben?
Senin vuruşun bu. Fevzi. Bildin mi? Ver. Sen görürsün.
Tolga abi. Tolga abiyle Burak.
Yok.
Yok.
Tolga abi.
Yok.
Burak.